Her gün aynı metroya binen iki kişi birbirlerini ilk gördükleri andan beri hoşlanırlar ama ikisi de birbirine açılmaya cesaret edemez. Göz göze geldiklerinde hemen başka tarafa bakarak gözlerini kaçırırlar. Bu böyle aylarca devam etmiştir. Her gün içlerinden, acaba bugün bir şey olur mu? Benimle konuşur mu? Diye geçirirler. Her sabah Emir evden çıkar, Lina da metro durağında karşılıklı peronlarda beklerler. Zamanla birbirlerini daha iyi görebilmek için yarım saat önceden gelir olmuşlardır. Hiç konuşmamışlardır ama artık birbirlerini çok iyi tanır hale gelmişlerdir. O kadar zaman geçmiştir ki, biri bir cesaret gösterse her şey başlayacak ama ikisi de ilk adımı beklemektedir. Günlerden çarşambadır. O gün de her zamanki gibi erkenden metro durağına gelirler. Fakat o gün, hayatlarında bir dönüm noktası yaşanacaktır. Emir ve Lina, birbirlerinden habersiz metroya binerler. Metroda önlü arkalı koltuklara otururlar. Ortalama bir saatlik yolları vardır. Metro, şehir dışındaki büyük bir köprüden geçerken büyük bir kaza olur. Son vagon raydan çıkar ve köprüde asılı kalır. Şans eseri, son vagonda fazla yolcu yoktur. Herkes bir önceki vagona geçerek kurtulur ama sadece Emir ve Lina kalmıştır. Lina, ani sarsıntıyla koltuklar arasında sıkışmıştır. Emir ise onu asla bırakmaz. Lina şaşkın ama mutludur. Emir'in gitmediğini görünce gözleri dolar. Bir yandan da onun burada kalıp hayatını tehlikeye atmasını istemez. Lütfen git, der Lina, benim için hayatını tehlikeye atma. Ama Emir, seni bırakamam. Ya birlikte kurtulacağız ya da birlikte öleceğiz, der. Gözleri kararlıdır. İkisi de canları pahasına birbirini seviyordur ama bunu bilmezlerdi. Emir, Lina'yı kurtarmak için uğraşır. Ama Lina'yı her çektiğinde onun canı daha çok yanar, daha fazla sıkışır. Zamanları azdır, vagon her an düşebilir. Sesler artar, vagon biraz daha aşağı kayar. Lina tekrar yalvarır, git, kendini kurtar, neden gitmiyorsun? Emir, gözlerinin içine bakarak, çünkü seni seviyorum. Asla seni bırakmam, der. O an dünya durur. Aylardır söylenmeyen cümle, bu en zor anda dile gelir. Lina'nın yüzünde tatlı bir gülümseme oluşur. Ben de seni. Emir hemen toparlanır. Seni buradan çıkarmalıyım ama nasıl? Etrafı kontrol eder, işe yarar bir demir parçası bulur. İki koltuğun arasını açarak Lina'yı oradan çeker. Kucağına alır ve tüm gücüyle dışarı çıkarır. Tam o anda vagon büyük bir gürültüyle köprüden aşağı düşer. İkisi de kurtulmuştur. Birbirlerine bakarlar. Sevgi dolu sözlerle sarılırlar. Lina, teşekkür ederim. Beni kurtardın. Emir, senin için ölürüm. Aylardır sana bu cümleyi söylemek için kendimi yiyip bitiriyordum. Kaderin cilvesine bak, nasıl ve ne şartlarda söyledim. Halbuki ne kadar kolaymış. Ve yüksek sesle bağırır, seni seviyorum. Seni seviyorum.